Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda donatı planlarını, kesitlerini ve görünüşlerini oluşturacağız. Ee, donatı çizimine başlamadan önce bu e, videomuzda temel donatı ayarlarını nasıl yapacaksınız onu göstermeye çalışacağım sizlere. Ee, programın içerisinde genel olarak ayarları şuradaki tornavida ve anahtardan, yani seçenekler komutundan yapıyoruz. Seçeneklere girdim. Buradan donatıyı tıklıyorum ve donatı ayarlarını görüyoruz. Buradan e, donatı sekmesi tıklıyken işte standart ayarları, işte beton sınıfı gibi ayarları yapabiliyoruz. Mesela çubuk donatı için kullanacağınız donatı kataloğunu seçebilirsiniz. Tabii bu donatı kataloğunu e, donatıyı çizerken de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte maksimum çubuk uzunluğunu, minimum çubuk uzunluğu, işte dairesel donatı yapıyorsanız donatıdaki parça sayısı gibi e, seçenekleri ayarlayabiliyorsunuz. Sunum sekmesinden de donatıyı çizdikten sonra nasıl gözükeceği gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Bakın şurada bükme seçeneğine geldiğimizde isterseniz büküm, büküm kısmını e, dairesel şekilde veyahut da dik olarak görebilirsiniz. Şuradan açılı seçenek seçiliyken dik olarak gösterecektir. Yumuşak seçenek seçiliyken dairesel şekilde gözükecektir. Çapın nasıl gözükmesi gerektiğini kare gibi, sekizgen, on altıgen gibi seçebilirsiniz. Çubuk donatı çizildikten sonra nasıl gözükeceğini ayarlayabiliyorsunuz burada. Mesela içi boyalı bir şekilde gözüksün. Tek çizgi veyahut da çift çizgi şekliyle gösterebilirsiniz. Kesitini nasıl görmek istiyorsunuz? Buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan hasır donatıyı ayarlayabiliyorsunuz. Biçim sekmesinden ise donatıları çizdiğiniz zaman donatıların kalem, çizgi ve, ve e, renk gibi özelliklerini buradaki biçim sekmesinden ayarlayabiliyorsunuz. Çubuk donatının çubuk şekillerini, işte demirin kalem kalınlığını ve çizgi rengini, poznosunun çizgi kalınlığını ve çizgi rengini, işte poz çerçevesinin e, renklerini, kalem kalınlıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Eğer şu seçenek tıklıysa poz çerçevesinin çizgi rengini e, elemandan alacaktır. Şurada e, çubuk demiri yerleştirdikten sonra İsterseniz donatıların tamamını, isterseniz ortadaki donatıyı, isterseniz şu şekilde kesit donatılarını görebiliyorsunuz. Yani e, kesitten baktığınız zaman boyuna donatının kesitinden baktığınızda dairesel olarak kesitlerini görebiliyorsunuz. Bu görünümlerin her birinin biçim özelliklerini şuradan istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Poznosunun kalem kalınlığı, çizgi rengi, işte poz çerçevesinin biçim özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz. Hasır donatınınkini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şema açtığınız zaman da şemanın biçim özelliklerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki çubuk yazılı yerden şema hepsi komutunu kullandığınızda oluşan elemanların biçim özelliklerini, şu çubuk demir bölüm çıktı kısmından şema parça komutunu kullanarak oluşturduğunuz elemanların biçim özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz. İşte hasır şeması oluşturduğunuzda e, o elemanların biçim özelliklerini de şuradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Pozno özelliklerini ise şuradan e, pozno çerçevesinin özelliklerini de şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu kısımda e, tablolar oluşturduğunuzda, lejantlar oluşturduğunuzda o lejantlardaki donatıların şekillerinin kalem kalınlığını ve çizgi renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela çubuk donatı lejantı oluşturduğunuz zaman şu an benim bilgisayarda ayarlı olan sıfır virgül yirmi beş kalınlığında ve beş numaralı magenta renkte gözükecektir şekiller. Etiket kısmından da donatıyı oluşturduktan sonra donatıya yerleştireceğiniz etiketin özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şuradan sırasını ayarlayabiliyorsunuz. İlk sırada pozisyon no gözükecekmiş. Standart ayarlı olarak geldi. E, ikinci sırada parça sayısı. Üçüncü sırada çap sembolü. E, dördüncü sırada çap. Şurada e, yerleştirme aralığı. Şurada da donatının uzunluğunu görüyoruz. İsterseniz e, şu satır seçeneğini kullanarak şöyle de yapabilirsiniz. Mesela ben bunu basılı tutarak şuraya taşıdım. İki satır şeklinde gösterecek etiketimi. Bu, bu şekilde ayarlandığı zaman üstteki satırda sadece poznomu, alttaki satırda da şu satırların tamamını gösterecektir. Şimdilik biz şöyle alalım. Bütün e, etiketimin tamamını tek bir satır olarak görmek istiyorum. Şurada etiketinde neler, etikette neler görmek istiyorsanız onları ayarlayabiliyorsunuz. İşte pozisyonun Poznonun çerçevesinin ne olmasını istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. İşte elips şeklinde, dikdörtgen şeklinde, çember şeklinde ayarlayabiliyorsunuz veyahut da tamamen kapatabiliyorsunuz. Biz genelde herhalde çember şeklinde kullanıyoruz. Şuradan çap, e, çap sembolünün e, numarasını text mesela AutoCAD'de falan kullanırken genelde bunu e, normal standart fontların içerisinde belli bir karakter numarası vardır. O karakter numarasını girdiğiniz zaman ancak kullanabiliyorsunuz. Allplan'da da kullandığınız fonta göre bu karakter numarası değişebilir arkadaşlar. Kullandığınız font neyse genelde herhalde Arial falan kullanıyoruz. O font numarasını buraya girmeniz gerekiyor. Hasırlar için buradan ayarlayabiliyoruz. Şema, şema için de buradan e, etiket ayarları yapabiliyoruz arkadaşlar. İlerleyen konularda zaten bunları ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. E, herhangi bir problemle karşılaştığımız zaman buraya girip burada bazı ayarları değiştireceğiz. Şimdilik bu kadar bilmeniz yeterli olacaktır. Burada zaten e, en önemli ayar etiketteki şu seçenek ve şuradaki standart ayarları olacaktır. Bu ayarları yaptıktan sonra bir sonraki videomuza geçebilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.